Bugün sizlerle birlikte Legend İn Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız videoları unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada biraz kasıyor. Arkadaşlar ben biraz anlatayım yavaştan. Legend İn Minecraft arkadaşlar. Köyler kurup adalar, mesela şehirler veya adalar falan yapmak. Adalar değil de köyler, şehirler falan yapmak. Küçük küçük evler. Arkadaşlar şu anlık ee, dediğim gibi yanımda kimse yok ee, ve hani o köyler falan hesabı olmayacak. Sadece küçük bir ana ev yapacağım. Ondan sonra serilerim, serimize Göktuğ abiyi, işte Ahmet'i, Turan'ı falan alacağız arkadaşlar yavaş yavaş. Ee, çünkü artık bir başlama zamanımız geldi. Bu arada arkadaşlar e, gerçekten bu seriye e, en az on beş like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. E, dur, seni bir öldüreyim. Bu arada arkadaşlar e, mouse'um yok şu an. Onu söyleyeyim baştan, hani mouse'um böyle oynarken başınız dönerse kusura bakmayın. Yani onu baştan uyarayım. E, çünkü şey olabilir. Dur. Bu arada dediğim gibi yeni kulaklık ve mouse alacağım ama siz herhalde o videoyu atmamıştım. Sizin haberiniz yok şu anlık. Şimdi e, şimdi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle küçük bir ev yapalım. Ee, ilk baştan küçük bir evimiz olsun, e, kendimizi korumalık. Ama ondan sonra evleri e, böyle villa gibi yapmaya başlayacağız. Köyü yapmaya başlayacağız. Bayağı bir şeyle uğraşacağız arkadaşlar. Ee, İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Göktuğ abinin e, bilmiyorum daha Göktuğ abiyle konuşmadım. Ama Göktuğ abiyle konuşup e, onunla beraber video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Böyle Legends in Minecraft olur falan beraber hem onun kanalından hem de benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Ama bunu söz veremeyeceğim. Ee, yani Göktuğ abinin kendi kararı. Şimdi ben çekemem e, senin serine geleyim derse onu ben bilemem. Yani onu baştan söyleyeyim, daha konuşmadım dediğim gibi. Önce bir sorayım Göktuğ abi böyle böyle gelir misin diye. Zaten geleceğine yüzde yüz eminim de. Ee, video çekecek mi onu tam bilmiyorum. Dur. Allah çok kasıyor. Şu müzik sesini kısalım. Ee, normal ben kıstım ama arkadaşlar fazla geliyorsa özür dilerim. Şimdi seni bir öldürelim.
Bu arada arkadaşlar ben madeni bu oyuna girmeden önce bulmuştum. Ee, dur seni bir öldürek. Ölmüyorum ama sen. Dediğim gibi arkadaşlar başınız dönerse kusura bakmayın videoda. Çünkü e, bilgisayarın hani şey olur ya. Laptop bilgisayarlarda böyle e, neydi onun adı? Hani böyle tuşların e, biraz gerisinde, space tuşunun biraz gerisinde e, mouse gibi küçük kare, dört kare diyorum. Dikdörtgen şey var. E, oradan e, şu an çekiyorum. Ondan çekmesi bir hayli zor. Yani dediğim gibi arkadaşlar uğraşacağım bu videoya. Like atmayı unutmazsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Şu kulaklığımı da bir tam takayım. Şöyle değişik bir ses gelirse özür dilerim arkadaşlar. Şöyle şimdi ağacımızı kazalım. Dediğim gibi yavaş yavaş ev yapmaya başlayalım. Ee, arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeyim. Ee, hardcore e, birinci bölümde, ikinci bölümde çekeceğim demiştim. Ama arkadaşlar hardcore e, map'i yanlışlıkla silindiği için e, tekrar bir hardcore'a, yani e, ben sizi uğraştırmadan ev yapacağım direkt. E, ondan sonra sizi uğraştırmadan hani videoda olmayacak. Sadece evi yapacağım yani. Diğer şeyler duracak. Ee, neyse. Sağlık olsun. Kusura bakmayın arkadaşlar, böyle yaptım da. Neyse. Ee, öyle işte sürekli ıı dedim. Şöyle hemen ağacımızı bir kazalım. Küçük villamızı. Yani villa olmaz da. En azından küçücük bir şey yani. Yapabiliriz. Şöyle. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Ee, kardeşim biraz ses yapıyor da. O yüzden o olabilir. Veya odanın kapısı kapalı ama duyuluyorsa. Şimdi seni bir atalım abi. Tamamdır. Şimdi bu ağaç bize yeter mi? Yetmez diye ümit ediyorum. Yeter herhalde. Ee, evi şu hangisiydi bunun adı? Bir bakalım hemen. Koyu meşe odun tahtasıyla yapacağız arkadaşlar. Ee, ama neydi onun adı? Ee, cam yanlarına e, şu normal meşe ağacı tahtasıyla yapacağız. Ee, ben isterseniz başlayayım yavaş yavaş. Şöyle crafting table yapmaya başladım. Hemen. Ee, Bu arada arkadaşlar hani e, ben mouse'la oynuyorum dedim ya az önce. Bugün günlerden pazar. E, ben de mouse'umu pazartesi günü alacağım arkadaşlar. Yani ikinci bölümü mouse'u çekeceğim. İnşallah diye umut ediyorum. Dur. Kürek yapacağım hemen. Şu alanı düzleştireceğim. Ee, biraz hem toprağımız da olur. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın ama videoya biraz geç girdiğim için ee, yani internetten bir şeylere falan bakmam gerekti. Time set çekmem gerekiyor. Kusura bakmayın videoya geç girdiğim için ee, artık yapacak bir şey yok. Altını herhalde şu aynı şeyle kaplarız. Ee, camı yapmak için de şu kumlardan toplayacağız arkadaşlar. Şundan hemen yavaş yavaş toplayalım ve e, devam edelim. Dur. Şu an çekmese miydim diye düşünüyorum ama neyse ya, yapacak bir şey yok artık. Yani videosuz kalmaktansa yani şöyle diyeyim size, videosuz ölmektense videosuz kal daha iyi. Anlamsız. Neyse siz bu dediğimi unutun. Yani bir şey demedim orada. Neyse şunu kazalım. Bu arada arkadaşlar aşağıda kardeş kanallarımız bulunacak. Onlara da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada arkadaşlar e, hani sürekli bu texture pack'le oynuyorum. E, texture pack'i seviyor musunuz ya da hani değiştireyim mi? Ya da hangisiyle değiştirmemi istiyorsunuz? E, yorumun altına yazarsanız ben de ona göre bir değerlendirme getirip öyle devam edeceğim. E, yani siz yine de cevaplayın arkadaşlar. E, yani bunlar sizin istediğiniz şeyler, yani sizin istediğiniz sizi. Aa, lag var. Şu an ben şurayı kazdım. Tamam. Ee, şunları toplayalım. Dediğim gibi arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Yani arkaya müzik sesi koyacağım ama yine de geliyorsa özür dilerim. Şöyle. Ee, bence şöyle yapalım ve e, biraz daha gezelim arkadaşlar. Yoksa bu böyle olmayacak. Yani kum kazmaya ve taş kazmaya videoyu bitiremeyeceğiz. Ee, öyle sanıyorum. Bu arada e, uğurlu saymış. Gördüğünüz gibi neyse. Bir tanesini bıraktım. Şimdi şu an çok kasıyor arkadaşlar. Kasması için özür dilerim de şunu sınırsız yapalım. Biraz kasmasını önleyelim. Ee, ya da neyse böyle dursun biraz. Eğer olmazsa değiştiririz. Ee, dur şimdi. Maden falan var. İçine girip bakalım. Hatta biraz taş kazalım. Ee, ilk bölümde. Biraz böyle şey falan yaparız. Hesabı. Ee, nasıl desem.
Hani lazım oluyor ya maden taş falan ocak yapmak için. Onun için biraz toplayalım taş maş. Ee, zaten sonradan madene gireceğiz ama e, öncelikle önlemimizi alalım ve yapalım. Şimdi biraz taş kazalım. dokuz tane yeterlidir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu an arkadaşlar biraz aşağıya doğru iniyor böyle yaparken. Şu şekilde. Öyle olduğu için kusura bakmayın. Hemen e, videolarda çok özür diliyorum da yani hassasiyetler önemli benim için. Şu an kasması bile sizin görüntü kalitenizi etkiliyor arkadaşlar. Yani benim bilgisayarım da çok iyi olmadığı için kasıyor. Hatta ben kendi ayarlarıma bir geçeyim ya. Eskiden Survival'da kullandığım ayarlara geçelim. Değil mi ya? Niye uğraşıyoruz ki? Şu an çok rahat. Yani rahat değil de rahatladı biraz. Ee, şimdi e, şu toprakları kullanarak yukarı çıkalım. Şu şekilde. O kasıyor biraz. Şunu ikiye al alsak ne olur? Daha hala kasıyor. Neyse ben tekrar <laughs> ayarlarıma geri geçeyim. Yoksa bu böyle olmayacak. Şöyle gidelim. Bu arada çok açlığımız var ya. Hemen yemeği yiyelim. Şöyle devam edelim. Ee, Allah'ım yarabbim. Kastı bir anda. Kasmasından da sıkıldım artık bu arada. Şöyle devam edelim. Bu arada yine gece oluyor ya. Abi Creeper. Oğlum sizden bıktım usandım lan. Bir oyunda da gelmeyin oğlum ya. Bir oyunda da gelmeyin ya. Zaten kasıyor. Sanki bilgisayarıma böyle moblar yüzünden değişik düşünüyorum artık mesela. Bazı moblar şey yapmak için mi geliyor acaba diye. Bilgisayarıma error vermek için. Bence arkadaşlar şöyle bir güzellik yapalım ve kıyı evi yapalım ya. Süper olur. Kıyı evini nasıl yapalım biliyor musunuz? Boşları bir yukarı kaldıralım. Şunları şöyle alırsak şunu kaldıralım. Şu şekilde bakın. Tamamdır. Şimdi şöyle bir gideceğiz arkadaşlar. Dur. Nereden gitsek, nereden gitsek? Bir madene yakın olsun da. Hmm. Şuradan gidelim ya. İlk şurayı düşündüm de e, hani ne olur ne olmaz e, şurayı Dediğim gibi arkadaşlar bu arada bağırma sesi falan geliyorsa özür dilerim. Şimdi dur. Abi çok kasıyor. Bu arada arkadan bilgisayarın sesi geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Oğlum çok kasıyor valla. Ama yani size video çekmek için yapmayacağım bir şey yok arkadaşlar. Şimdi görüş açısı tamam. Ee, kontrollere bakalım. Hassasiyet doksan. Bence hassasiyeti seksen bir yapalım çünkü hassasiyetten de kasıyor olabilir. Ee, neden kasıyor olabilir onu da söyleyeyim. Böyle hani bilgisayar çok döndüğü zaman illaki bir kasar yani. Bu arada kırmızı mantar bulduk. Ee, şu kahverengi mantarlardan da bulursak çorba falan yapabiliriz. Mantar çorbası oluyor ya. Keşke bir balta yapaydık. Bu arada dediğim gibi lag var arkadaşlar. Yani ilk bölümden sorunlar olabilir. <laughs> Hemen savunmaya aldım kendimi. Ee, dur. Bir dahakine arkadaşlar çektiğim e, programın e, F P S şeyini biraz azaltacağım. Çünkü o F P S yüzünden kasıyor da olabilir. Normalde ben elli F P S falan görürdüm. kırk F P S, elli F P S. Ama şu an düşük yani bayağı. Ee, tamamdır. Şimdi şöyle ee, alalım. Yeter herhalde bu kadar. Şimdi evimiz şu şekilde olacak. Ee, kapıyı tam şuraya alacağım. Dur şimdi. Evimizi şöyle şöyle genişletelim arkadaşlar. Tamam, şu şekilde iyi. Tamam. Şimdi şu kata dur. Kasma ya, bir kasma lütfen hadi. Sen yapabilirsin. Hadi Raki, hadi oğlum yapabilirsin. Bu arada kürekle kazıyorum farkındaysanız. Ee, balta yapsana diyenler sizi duyuyorum ama eriniyorum. <laughs> Neyse. Evi bitireyim, çok mutlu olacağım ya. Şu an benimle kazısını görseniz arkadaşlar bilgisayar alıp camdan aşağı atarsınız. Ama tabii ki ben atmıyorum. Sabırlı insan. Şimdi, şimdi biz ne yaptık? Ne kadar blok gitti bak Allah aşkına. Bir tane altmış dörtlük blok gitti ya. Neyse.
Hop. Bu arada arkadaşlar o hardcore e, birinci bölüme like atmayı unutmayın. Çünkü onun için bayağı uğraştım yani dört beş saat harcadım. Neden dört beş saat harcadım diyenler için de e, arkadaşlar yani dört beş bölüm çektim. E, hiç iyi olmadı, hiç sevdiğim gibi olmadı. İstediğim gibi olmadı yani daha doğrusu. O yüzden ben de çekmemeye karar verdim. Yani tabii ki seri devam edecek ama e, uğraştım bayağı. Like atarsanız beni çok mutlu edersiniz bu arada. Siz like attıkça ben mutlu olup e, daha çok video çekmek istiyorum arkadaşlar. Ve bu kastıkça ben daha çok sinirleniyorum farkındaysanız. Tamamdır. Biraz düzelttim de bir blok kırınca hemen ee, bu arada ya biz ne yapıyoruz, neyle uğraşıyoruz ya? Bu sayılmaz. Ölürsem bu sayılmaz yani. İşte Minecraft'ta daha adam akıllı zaman geçirmeyi bilmeyen adam. Neyse. Daha çok mini games oynadığım için arkadaşlar bu survival işlerine hiç yani bakmam bile. Ama neyse. Normalde kasmıyor. Özellikle video programını açtığımda ayrıyetten de kasıyor zaten. Allahu Ekber. Kaç kaç kaç. Şimdi zombiler basacak her tarafı. Biz öleceğiz. Ondan sonra da ilk bölümden öldük. Mallık. Ee, biraz aslında denizde olduğumuz için biraz güvenliyiz de. Hani ne olur ne olmaz. Çok güvenmeyin yaratıklarla. Şimdi böyle. Yalnız bunun üstüne çıkıp böyle sabaha kadar bekle bekle iyi olur ya. Yalnız zombi de geldi. Şimdi canım da yok zaten. Aşağı atlayacağım. Ayrı gidecek. Dur hop. Tamam, bura kapı olacak arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar ben şöyle yapalım. Ben e, hemen evi yapayım. Çok kasıyor çünkü. Hemen geri geleyim. E, güzel evi yapıp geri geleyim arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yani tekrardan merhaba. E, niye aynı başladım? Neyse. E, evi yaptım arkadaşlar. E, bu arada kasmayı engelledim. Video renderlanıyordu. Onu kapatmak zorunda kaldım. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bu arada e, videoda gördüğünüz gibi kapıyı şuraya yapacaktım. Ama değişiklik yaptım ve evi böyle yapmaya karar verdim. E, bence güzel oldu. E, Neyse böyle yapalım. Ee, arkadaşlar üstü şimdi kapatacağım. Ee, ama ikinci katı da çekeceğim yani öyle boş kalmayacak. İki kat çekeceğim. Ee, daha güzel olacak yani tam bir villa şeklinde kıvamlı olacak. Ee, seriye baş, başlamadan önce arkadaşlarıma diyordum zaten. İşte ev falan yaparsam villa gibi yapacağım kardeşime falan demiştim. O da ee, yani yaparsın dedi. Destekledi sağ olsun. Ee, ve buradan arkadaşlar size çok teşekkür ediyorum. Her videomda teşekkür ediyorum ama yine teşekkür edeceğim. Sizin sayenizde e, otuz beş aboneyiz arkadaşlar. İnşallah daha e, çok abonelere ulaşırız. Şimdi sen böyle kardeş. Yalnız baltayı mı attın mı? Balta gitti. Şimdi arkadaşlar bir yatak yapalım. E, çünkü yatağımız e, evde yok. Yatağımızı yapınca böyle köyleşmeye falan başlayacağız artık. Suları falan yavaş yavaş kapatıp e, köylü, bura ana yer arkadaşlar. Yani e, buraya girdiğinizde bu ev olacak. E, iki katı yani daha ikinci katı göstereceğim size. E, bu ev olacak. Öyle bayağı bir odun topladım bu arada. Resmen odunları sömürdük. E, çünkü arkadaşlar ev için çok odun topladım. Yani çünkü arkadaşlar ev için aynı sonuca ulaşıyor zaten de. E, biraz eve yetecek kadar odun sağladım ve arkadaşlar e, şu normal odundan yetmedi. Yani şu hani var ya sarı ya benzeyen. E, camların üstünü onunla kapattım arkadaşlar bilerek daha güzel görünmesi için. E, ev biraz e, boyu nitelince küçük ama enince büyük arkadaşlar, neyse. Ya da tam tersi, yanlış söylemiş olmayayım. Şimdi videoya girince kasmamın sebebini de söyleyeyim arkadaşlar. Ee, çektiğim programdan kaynaklanıyor. Şu an e, bayağı düzelttim. Ee, videodan önce kasmıyordu. Şu an da rahatladıysa süper olur. Bu arada. Şimdi üç yapalım. Tamam, biraz düzeldi. Ee, en azından kurtulduk arkadaşlar. Az önce bayağı kasıyordu çünkü dediğim gibi video renderlanıyordu. Bu arada arkadaşlar bütün Minecraft oynayanlar bilir. Ee, hangi renkten yün olursa olsun e, oyunun şeyi arkadaşlar bu. Yatak sürekli aynı oluyor yani. Şu şekilde göstereyim bakın. Her seferinde yatak bu. Eğer e, tekstür pack'iniz değişikse yatak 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 siyah veya e, beyaz gözükebilir. O tekstür pack'ten kaynaklanan bir şey. E, bence eve çok mu cam koyduk ama e, yani biraz e, ev güzel oldu bence. Yani Nice. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Ee, bence ilk bölümü bitirelim arkadaşlar. Ee, ikinci bölümde neyse ikinci bölüm spoiler vermeyeceğim. Ee, ikinci bölüm <laughs> anlatırım onu. Daha fazla video, e, daha fazla e, Minecraft istiyorsanız, yani video, video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi video ilk başta çok kasıyordu ama sonradan düzelttik arkadaşlar. Yani dediğim gibi evde bakın şöyle bir dışarıdan göstereyim iyice. Arkasını, sağını, solunu. Ee, ondan sonra bakın kenarlarına şöyle biraz büyük cam koydum. Kenarlara küçük cam koydum. Ee, ortaya iki tane kapı. Gördüğünüz gibi onun Allah bir şey oldu. <laughs> Bug girdi. Ee, bu arada arkadaşlar şuradaki e, şeyleri de toplayalım hemen. Dur. Hop. Tamam. Tamamdır bu da. Ee, bunlar şey yapmamıza yarayacak arkadaşlar. Bu bal kabağı tohumu. Ee, bal kabağı yapacağız yani. Onları da büyütürüz. Tarla falan yapacak ya. Şimdi senin netine ihtiyacım var abi. Kaçma işte ya. Zaten ee, biraz kasıyor. Arkadaşlar bazen çok rahatlıyor. Dediğim gibi. Şimdi dur. Ee, dediğim gibi arkadaşlar lütfen e, aşağıya yazarsanız e, bu texture pack'i kullanıyorum. E, yani eğer değiştireyim mi yoksa bu iyi mi? Bence bu çok güzel yani şimdilik değil, hatta e, sonsuza kadar kalabilir. Bence çok süper bir texture pack. E, yani belki eğer bulabilirsem linkini de verebilirim size. E, adını söylemeyeceğim, adı sürpriz. <laughs> Yani adı bende saklı kalsın. Şöyle evi arkadan göstereyim arkadaşlar bu arada. Gördüğünüz gibi şu şekilde evde. Ee, ve arkadaşlar e, bu arada nasıl Optifine indirilir adlı bir video çekeceğim. Onu da iyi dikkatli izlemeyi unutmayın. Yani daha çekmedim. Spoilerını verdim. Neyse. Ee, şöyle geçelim. Dur, şu şekil. Ee, daha fazla video istiyorsanız video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Aşağıda kardeş kanallarımızın linki var. Ve Facebook sayfamızı ziyaret etmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Beğenmişsiniz bayağı. Görüşmek üzere. Bay bay.